Selamlar arkadaşlar, benim adım Haldun. Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenim Yusuf var. Kuzenim ne haber? İyi misin? Ne yapıyorsun? Konuşmuyor arkadaşlar, biraz konuşmaz. Dört buçuk yaşında. Ee, konuşmaması normal değildi. Neyse abi, konuşmuyor işte. Arkadaşlar direkt maçı başlayalım. Kendimden önce bir oynayalım, hem söyleyeyim. Benim adım Haldun. Beni bilenler vardır büyük ihtimal. Beni bilen varsa Allah onlara yardım etsin. Bir tane Haldun Baba yazın çıkar abi. Bu bastığın adına ne koyacağım biliyor musunuz? P U B G, şartta P U B G koyayım. Neyse abi, bastık koyabilirim belki. Dur. Bastığı şaka olsun diye değişik de yazabilirim. Bilmiyorum. Haldun da yazabilirim. Bilmiyorum. Ben deliyim çünkü. Değil mi Yusuf?
Hı.
Beni seviyor mu abi? Abicim beni seviyor mu abicim? Abi, abi beni seviyorlar Yusuf abi. Yusuf abi beni seviyorlar Yusuf abi. Hmm yap bunları. Hmm. Hmm yap. Hmm. Yap. Hmm. Hmm. Hmm yap. Hmm. Hmm yap. Hmm. Baba bana sıkıyor baba. Olma. Hmm yap bunları. Hmm. Öldük. Öldük. Öldük Yusuf. Tamam mı? Bu devam edelim mi?
Hı hı.
Wee. Arkadaşlar kuzenim yanımda olduğu için birazcık haber devam edeceğim. Kaba değilim aslında arkadaşlar. Allah baban. Aa Yusuf bana vuruyor Yusuf. Yusuf kurtar beni. Ee, arkadaşlar Yusuf'u neden bu oyunu oynatıyorum? Bilmiyorum. Hiç umurumda değil ki. Arkadaşlar neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü izlesin arkadaşlar. Adı neydi? Öğrensin oyunları. Diye birazdan arkadaşlar onun için bizim tamam arkadaşlar bu oyundan çıkıp başka bir oyun açacağız. Çünkü onun için yaşına uygun değil. İki dakikadan arkadaşlar siz hatta görün. Ee, e, oynayalım. Si Sini mi? Sever misin? Arkadaşlar bunda şimdi ikili oynamayacağız. İkili de oynayabiliriz ama ikili oynamayacağız. Ben adamlara kapışacağım. Güzel mi? Adamlara kapışacağım. Adamlar bize hava atmış. Hani sen yenemezsin diye. Şimdi arkadaşlar onları göstereceğim. Yusuf ağlama, tamam mı? Arkadaşlar bin liram var. Çok az para. Arkamda arkadaşlar bu ışık çıkıyor. Mavi değil ama ön, ön parasını aldım arkadaşlar gördüğünüz üzere ya.
Bak şimdi.
Araba alalım mı?
Hı hı.
Günerleri mi alayım mı? Alayım mı?
Tamam, araba yarışını oynuyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu saat oyun çok güzel. Çocuklar için de indirin arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar oyunu altı koymayacağım. Ben çünkü yazma yok bende. İki tane yarış diyelim. Şimdi iki tane hayalet diyelim. İki tane arkadaşlar bomba atıcı diyelim. Ve arkadaşlar bir bu, bir bu, bir de bir bunu seçiyorum. Bak abi benim arabam çok hızlı. Benim ara o bak arkamdan da ışıklar hala devam ediyor, çok güzel. Geçti. Ama ben yağsız oluyorum Yusuf.
Ben de ben de.
Ben biri yaptım. Hile kullandım.
Ama ben de ben de.
Sen de mi oynayacaksın? Sen di- diğer maçta oyna, tamam mı? Ben bu maçı kazanayım. Diğer maçta sen oyna, anlaştık. Takıldı arabam Allah. Sizi geçerim ben. Hmm. Hmm yap bunları. Hmm. Hayır Yusuf beni geçtiler. Hayır. Ben bunları geçtim. Aman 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 aman. Bak. Ne diyor? Kırmızı kazandı. <laughs> Koronadan doğru maskemizi takıyoruz. Arkadaşlar ben kazandım. Diğer turu vermeyeceğim maalesef. Yusuf diğer turda oynayacağım, tamam mı kardeşim? Bu turu da ben oynayacağım. dört dakikadır canlı değilim. Allah'ım canlı demişim.
Hayır bir şey.
Kayıtlıyım arkadaşlar. Sizde kaç dakika? Bir bakın. dört dakika büyük ihtimal. Neyse. Arkadaşlar onu ben kesemem. Birazcık oynayacağız arkadaşlar. dokuz tane maç oynayacağız Allah'ım. Allah'ım ben bir deliyim. Allah'ım ben ne yaptım? Ben bir deliyim. Allah'ım. dokuz tane maçtan sonra bir tane onu oynatacağım ya. Çok istiyor değil mi? Değil mi? Değil mi? Abi de bakayım. Abi. Abi de. Abi de. Abi de. Abi de. Abi de. Abi de duysunlar. Ben birinciyim bak. Birinci olayım mı? <laughs> Olayım mı birinci? Oldum. En son bunlar geldi. Yine ben birinciyim. Arkadaşlar maskenizi takıyor musunuz? Ben takıyorum. Bak benim maskem, gördün mü? Maskemizi takalım o zaman. Maskemizi takmazsak ölürüz. Korona buluruz. Yusuf burada sen oynayamazsın, tamam mı? Öbür eli ben oynamam gerekiyor. Ondan sonra sen oyna. Niye? Aa, ay. Hayır hayır gelme. Bana niye geliyorsun? Benim hatam ne? Ne yaptım size? İkinci oldum ha. Güzel, ikinci olmak da güzel. Değil mi? İkinci olduk arkadaşlar. Sekiz şeyim var. Birinci sarılı oldu. Sarılı titrettim beni titret. <laughs> Adamların ölüsü gözüküyor arkadaşlar. O da söylüyor. Hayır hayır gelme hayır. Hepimiz buradayız ağzını. Bak benim arkamdan ne, kırmızının arkasından ne çıkıyor? Gördün mü? Yeşil yeşil şeyler çıkıyor. Ananı. Yakalayın ağzına şişeyim.
Getirme. Ay bana gelmiyor. Bana bana geliyor Yusuf. Hayır. Ben birinciyim işte. Kaç, kaçtım Yusuf. Üç puan buradan aldım. Bir puan buradan aldı. Bir sıfır. Bu iki aldı. Ölü, ölüyü gördün mü? Çocuk ölüsünü. Şurada hayır. Hayır, hayır, hayır. O, amına. Arkadaşlar bu, da, bu videodan adı neydi?
Hadi.
Yanlışlıkla dilim bir şey oldu ama anlamadım. Bir şey geldi, ses geldi. Ne bileyim. Kim kazanır? Kimse değil mi? İkisi de gibi. Aa, kimse kazanamadı. Çak, kimse kazanamadı. <laughs> Kimse kazanamadı. Kimse kazanamadı. <laughs> Hadi önde benim bak. Hadi önde benim bak. on bir, bu beş, bu dört, bu dört. Noma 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 noma. Evet arkadaşlar burada geçelim hemen. İyi buradan buraya geçelim. Değil mi Yusuf'cuğum? Şu an yedi dakika oldu. Sizce kaç dakika bilmiyorum. Bizce şu an yedi dakika oldu. Sizce bence çok değil de azdı. Bilmiyorum. Hayır. What the? Hayır. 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 Hayır tabii ki. Hayır. Ano. No no. Arkadaşlar Ramos bak yok. Neyse ikinci olduk arkadaşlar. Yusuf gördün mü? Adamı, adam tam benim dediğim yere geldi. Neyse sıkıntı değil. En önde benim. Beni geçemez. O en sevdiğim oyun. Bu oyunda birinci olmam imkansız. Değil. Bu oyunda büyük deme birinciyim. Ben bu oyunda liderim kardeşim ya. Biliyorsun değil mi Yusuf? Biliyorsan biliyorum de.
Et bizim.
Aa, aa beni geçtiler. Lan beni geçtiler. Yusuf beni, ay, Yusuf beni geçiyorlar abi. Abi ne yapacağım abi? Beni geçiyorlar abi abi. Abi beni geçiyorlar abi. Ben bunları... Ya bunlar çok mu oynuyor ya? Sıkıntı değil. Abi bunlar çok mu oynuyor Allah'ım. Lan seksen iken dört yüze çıktım ya. Siz hala üç yüzlerdesin, iki yüzlerdesiniz ya. Değil mi Yusuf? altı yüz yapayım mı? Yapamam. Yetmedi saniye. Ve bu maçın kazananı sahibi ben oluyorum.
Maç.
Maskemi takıp geziniyorum. Bak dansım nasıl? Bak bak bunun dansı nasıl? Bunun dansı nasıl? Değil mi? <laughs> Bunlar dans ediyor. Aa ben bu oyunu çok seviyorum. O hayır atamadı. Hayır atay atamazsın bana. Ben sana atarım. Hayır vuramadım. Hayır vuramıyorum. Hayır hayır. Aa bu aa düşüyordum Yusuf. Yusuf düşüyordum. Yusuf kurtar beni. Hayır. Ayağa kalk. Aha vurdum. <laughs> Gelme. Ağzını, ağzını burnunu. Ağzını burnunu kırdım. Ağzını kırdığımı çocuğu. Ağzına vurdum. Hayır.
Hmm.
Penisine vurdum. <laughs>
Ay.
Hayır biri düşecek. Hayır.
Ya.
No. No. Ay, Yusuf ne oldu? Göremedim bir an.
Düştü.
Aynen düştüm. No, düştüğüm yere üstüme gelme demanım yok zaten kabrime. Gelme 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 kabrime gelme. Olursa olsun ama kabrime gelme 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 gelme. Bense öldüm, bir hata yaptım ama o video on beş dakikalık olmalı. Çak. Şarkı sildi, şarkı sildi. Ya artık biri kazansın. Kim kazanacak?
Uyuma.
Mavi mi sarı mı?
Mana.
Mavi. Şansı yok. Ne dedim? Sarı kazanır demedim mi? Şansı yok dedim mavinin. Ağladı mı? Ağlama bebeğim, ağlama, ağlama bebeğim. Sarı kazandı. Aynı şu an en yakın bana kim biliyor musun? Su. Onun kazandı. Aa, en sevdiğim. Buna beni kimse yenemez arkadaşlar, biliyorsunuz benim şansım maçı. Ama bir yandan da yenebilirler. Çünkü abi bunların da şansı çok olabilir. Hadi. Sıfır kişi ya. Aa bak çıkıyor, gördün mü? Güneşleri topla.
Açta.
Hadi. Ay bana çıkmıyor. Hayır bunda benim.
Açta.
Hayır. İşte bu, biz birinciyiz Yusuf.
Şey.
Çak.
Sen sen. Sen dün.
Çak. Çak. Şimdi. Evet on dokuz oldum arkadaşlar. Son bir maç kaldı diyecek. Biz birinciyiz. Biz, biz birinci olduk. Bir kaldırıyorum. Yay. Yay. Okey, çok iyi maçtı. Çok güzel maçtı değil mi? Hediye kutusu. Allah senden razı olsun. Arkadaşlar da on beş dakika olmadı. Arkadaşlar iki bin liram var, evet. iki bin liram. Çok güzel bir soru. üç bin lira biriktirip top alsam mı? Yusuf sana bir oyun oynayalım. Bak bu maç birinci olamazsam tamam mı? Top oyununda. Birinci olamazsam bana bir ceza ver, tamam mı? Dediğini yapacağım. Her türlü dediğini yapacağım. Ben ikinci olacağım. Bak ben buradayım baba. Hadi gideyim madem ya. Ananı. Bana gelecek. Hayır. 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 Ya hayır. No.
Oh.
Öldüm. No. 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 Hayır. Ede. Ne takipçilerimiz çık. Şakalar. Şu an yalan attım.
Uyudun.
Oyundan attı Yusuf.
Sen uyudun dedi.
Oyundan attı. Yok ölmedim.
Sen uyudun mu?
Yok ölmedim. Oyundan attı.
Kıskandırıyorum. Hayır hayır. Hayır yeşilli. Yeşilli. Hayır. Bombadan kaçma. Bombadan kaçış yok. Sarı gelme ya sarı. Yapma. Hayır. İkinci oldum. <laughs> İşte beni de öptüler. İşte ikinci oldum. Neyse. İkincilik güzeldir.
Ayano, ayano,
Değil mi? Gel dans edelim. Fıttı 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 fıttı.
ayano, ayano.
Hayır bana gelmeyin. Gelmeyin. Düme gel. Aha bir kişi aldım. Yine mi? Hayır hayır izin veremem. Gel hadi. Hadi hayır. Hayır hayır. Ve işte bu.
<laughs>
Yerimden gitmedim. İki kişi birden aldım. Arkadaşlar iki dakika sonra videoyu kapatıyoruz. Ee, kanalımıza like atın, abone olun. Ya arkadaşlar evet. Ben arkadaşlar daha yeni oldum.
Sen, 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 sen.
Söz daha yeni olduğum için arkadaşlar iki yüz tane like istiyorum. Çok değil arkadaşlar, atarsınız. Hayır hayır, mavili gelme mavili. Hayır olamaz. Mavili aldın. Mavili aldı işte. Niye biliyor musun mavili aldı? Söyleyeyim mi? Ee, bak sen sıfır puanı var.
Oy dün sen.
Ama bu önde. Bu, o maç bitti. Ne yapayım? Ne yapayım Yusuf? Sen mi oynayacaksın? Al oyna. Şimdi sana birazcık güzel bir maç yeşilliği. Kolay mı olsun? Zor mu olsun? Soğusun mu? Tamam. Arkadaşlar o zaman cadı... Bir kere ben taş edeyim cadıyı. Cadıyı taş edeyim diyorum. Cadı zaten benim dostum. <laughs>
Hadi.
Ben cadıyım Yusuf, seni öldüreceğim. Bak bak bak. Zehirim aldı. Hayır. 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 No. Al sen oyna.
Şeyi.
Oyna. Şuna bas. Hayır. No, öldün. Öldün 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 öldün. Bak kazandı yeşil. Bak yeşil kazandı. Bir de ben oynayayım. Son bir kere ben oynayayım. Bir şey. Hayır. No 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 no. No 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 no. Hayır. İki biz kaldık. Bunu çarparsam Yusuf öleceğim. Öle, öleyim mi? Sonra bana gelemez. Ne biliyor musun? Da alamıyorsun.
Sonunda.
O.
Hatta abi niye ölüyorsun ya?
Sen.
Bir, ben birinciyim. Bir tane daha oynayacağım. Bu sayılmaz.
<laughs>
Bir tane daha oynayacağım. Bu sayılmaz. Hayır bu sayılmaz. Oyundan çık. Bu sayılmaz. Bana ne? Niye söyleyeyim mi?
Size ben. Size ben de.
Yok az önce kalktığımı şimdi kullanacağım. Niye söyleyeyim mi? Bekle. Dört kişiyi ben harcadım.
Haldun. Size ben de.
Bak tek ben olacağım oynayacağım. Bak bunlar gitmiyor, gördün mü? Bak gitmeye başladı. Kimin sayesinde? Öldü gitti mi? <laughs>
Oyuydu.
Kim öldürdü? Ay ben öldüm. Bu da ölsün mü? Mavili de ölsün mü?
Sen.
Mavili ölsün mü?
Hı hı.
Git mavili. Öl amına. Arkadaşlar bu ses nereden geliyor?
Şey olsun şey.
Yorumları yazınız. Hayır no. Neyse arkadaşlar videomuzun da burada sonuna gelelim. on altı dakika olmuş. Gerçekten lütfen abone olmayı unutmayın. Like atın ve lütfen bildirimde açabilirsiniz. Abone olduğunuz yanında bir tane sil var. Sile tıklayın arkadaşlar. Burada yanında bu du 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 olma şeyleri çıkacak. Direkt arkadaşlar onlara tıklayınız.
Sen sen.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ne olur arkadaşlar bu videoya iki yüz like atın. Dislike atmayın ve arkadaşlar abone olun. Abone olmayı bırakmayın. Ve bay.